Merhaba arkadaşlar. Kimya ve elektrik konusundayız. Daha önce Volta pili, Daniell pilinden bahsetmiştim. Şimdi de derişim pillerini anlatacağım bugün size. Ama öncelikle bir Daniell ve Volta pilini tekrar hatırlayalım. Biliyorsunuz orada kullandığımız elektrotlar birbirinden farklıydı ve her elektrot kendi iyonları içeren çözeltinin içerisine batırılmıştı. Çözeltinin derişimi bir molardı ve bunlar bir tel yardımıyla birbirine bağlanmıştı. Derişim pillerinde yaptığımız şey, bakın bu kez yine iki tane yarı hücre kullanıyoruz. Yine birbirine tel yardımıyla bağlıyoruz. Ama hem kullandığımız elektrotlar aynı, hem kullandığımız çözeltiler aynı. Farklı olan tek şey çözeltinin derişimlerinin birbirinden farklı olmasıdır. Zaten derişimleri de birbirine eşit olursa bu pil çalışmayacaktır. Bir potansiyel fark oluşmayacaktır. Bu durumda derişim pilleri dediğimiz şey aslında kullanılan elektrot ve çözeltiler aynı, çözeltilerin derişimleri farklı. Ve bu pil aslında derişimler eşitleninceye kadar çalışıyor arkadaşlar. Bu durumda ne yapacaktır? Biri bir molar, biri iki molar. Buradaki çözeltinin derişimi artmalı, buradaki çözeltinin derişimi de azalmalı. Bu çözeltinin derişiminin artması için ne olacak o zaman? Çözeltinin içerisine sürekli bakır artı iki iyonunun gelmesini isteriz. E bu durumda bakırlar sürekli bakır artı iki yapacaktır. Yani yükseltgenme meydana gelecektir. E A ikiden yükseltgenmenin olduğu yere direkt anot diyebiliriz arkadaşlar. Diğer tarafta katot bu durumda. Burada ezbere bir şey yazdım. Derişimi küçük olan her zaman anottur diye az önce söylediğim mantıkla çalışıyor. Madem derişimleri eşitlemeye çalışıyorum, zaten derişimler eşitleninceye kadar bu pil çalışacaksa o zaman bu derişimini arttırmak, bu da azaltmak isteyecektir. Arttırmak için bakırların sürekli bakır artı ikiye dönüşmesi lazım. Bu durumda sıfırdan artı ikiye yükseltgendim. A ikiden yükseltgenmenin olduğu tarafa anot, diğer tarafa da katot dedim. Ya da bu kadar ayrıntı düşünmek istemiyorum öğretmenim. Derişimi küçük olan her zaman anottur. Bunu kesin hatırlarım diyorsan bu bilgiyi de kullanabilirsin. Pil derişimleri, pil e, derişimler eşitleninceye kadar çalışır. Bunu zaten söylemiştim. O zaman anot ve katot tepkimelerimizi bir yazalım. Anotta bakır ne yapıyor? Bakır artı iki iyonları haline geliyor. iki elektron veriyor. Bakır katısı sudaki iyonları, ama dikkat ederseniz bu bir molarlık bir çözelti. Katot tepkimeme baktım. Katot tepkimemde gelen elektronları burada bulunan bakır artı iki alacak. Bakır artı iki Elektronları aldı. Anottan gelen elektronları bakır katısı yaptı. Ama bu çözeltide iki molarmış. Bakın buradan bakır artı iki iyonlarının iki molar, buradan bakır artı iki iyonlarının bir molar olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi net tepkimeyi yazıyoruz. Net tepkimede bunlar birbirini götürebilir, bir sıkıntı yok. Bakır artı ikileri birbiriyle sadeleştiremiyoruz. Çünkü dikkat ederseniz biri iki molar, biri bir molar. Elektronlar, alınan verilen elektronlar gitti. Bu durumda net pil tepkimemizi yazacak olursak bakır artı iki iyonları biliyorsunuz artık öğrendiniz. Tepkime, pil tepkimeleri denge tepkimeleridir. Çift yönlü okla gösterdim. Ama bu iki molar, bu da bir molar olacak. Böylece net pil tepkimesini de göstermiş oldum. Şimdi burada bir örneğimiz var. Gümüş elektrotlar var. Gümüş iyonları içeren çözeltinin içerisine batırılmış. Bu pili gördüğüm zaman bir kere derişim pili olduğunu anlamam lazım. Gümüş, gümüş kullanmışız. Aynı elektrotlar. Gümüş iyonları içeren çözeltiler ikisi de aynı. O zaman bu bir derişim pilidir. Sadece derişimleri farklı. Burada şimdi yine en son anlattığımız videoda aslına bakarsanız pil potansiyelini etki eden faktörlerden bahsediyor. Yani birinci kaba bir etki yaptığım zaman, ikinci kaba bir etki yaptığım zaman pil potansiyelinin nasıl değiştiğini söylüyor. Bunun için biliyorsunuz öncelikle ne yapıyorduk? Bir kere yapmamız gereken şey öncelikle net pil tepkimesini yazmak. Net pil tepkimesini yazdığımızda eğer dengeyi sağa yönlendiren bir etki varsa pil potansiyeli sağ kazandığı için ne yapıyordu? Artıyordu. Dengeyi sola yönlendiren bir etki varsa da sola yönlendirdiği için sol kaybediyor ve pil potansiyeli azalıyordu. Biz şimdi öncelikle bunun net pil tepkimesini bir yazalım. Derişimi küçük olan her zaman anottu. Burası anot, burası katot bölümü. Peki öncelikle anot tepkimemizi yazalım. Anotta A ikiden yükseltgenme gerçekleşecek. Gümüş, gümüş artı bir iyonu haline gelip bir tane elektron veriyor. Neden gümüş artı bir dediğiniz öğretmenim artı iki demediniz? Çünkü nitrat eksi bir yüklü. Burada gümüşü artı bir yapar. Zaten gümüşün artı iki olmasına imkan yok. Sabit değerliklidir. Her zaman artı bir değerli kalır. Bunu da bu videoların en başında yükseltgenme basamaklarında anlattım. Anot tepkimemizi yazdık. Şimdi katot tepkimemizi yazalım. Çözeltinin derişimini de buraya ilave edelim. sıfır virgül bir molarlık gümüş getirecektir bize bir tane gümüş olduğu için. Katota baktım. Katotta indirgenme gerçekleşecek. Gümüş artı iyonları gelen bu elektronu alacaktır. Gümüş katısı yapacaktır.
Alınan verilen elektron sayıları eşit, birbirini götürdü. Buradaki gümüş artı iyonlarının derişimine bakalım. Bakın bir tane olduğu için direkt sıfır virgül iki molar getirecektir. sıfır virgül iki molar. Tepkimeyi taraf tarafa toplarsam net pil tepkimesini gördüm. Gümüş katıları birbirine götürsün, onlara ihtiyacım yok. Gümüş artı iyonları sıfır virgül iki molarmış. Çift yönlü ok kullandık. Gümüş artı iyonlarına dönüştü. Ama bu da sıfır virgül bir molar. Peki şimdi bize diyor ki birinci kaba sıfır virgül bir molarlık gümüş nitrat ilave edersek, tabi bu gümüş nitrat çözelti haliyle ifade etmemiz gerekiyor. Yani çözeltisinden ekliyoruz. Birinci kaba sıfır virgül bir molar gümüş nitrat çözeltisi eklersek. E bizim elimizde zaten sıfır virgül bir molarlık çözelti vardı. Biz yine sıfır virgül bir molarlık çözelti eklemişiz. Aynı derişim olacaktır. Değişmeyecektir. Değil mi? O yüzden derişim değişmediği için burada kesinlikle pil potansiyeli değişmeyecektir. Yani bunu şöyle düşünebilirsin. Eğer kafan karıştıysa elinde bir bardak su var, içine bir kesme şeker attın. Bir bardak su daha aldın, bir kesme şeker de daha attın, çözdün. İkisini karıştırdın. Elinde iki tane kesme şeker ve iki bardak suyun var. Yani o yüzden derişimin değişmiyor. Unutma, derişimi tat gibi düşün demiştim. Derişim değişmediği için pil potansiyelini değiştirmeyecek. İkinci kaba diğer soruda yüz mililitre saf su eklersek pil gerilimi nasıl değişir diye sormuşuz. İkinci kapta sıfır virgül iki molarlık çözelti var. Siz bir çözeltiye saf su ilave ederseniz bir kere derişimi değişecektir. Tadı değişecektir. Peki yeni derişimi nasıl bulacağım? Önceki bilgilerimizi hatırlayalım. M bir V bir eşit M iki V iki formülünden başlangıçtaki derişimim sıfır virgül iki molarmış. Çözeltimin hacmi yüz mililitreymiş. Ben yeni derişimi bulmaya çalışıyorum. yüz mililitrede dışarıdan ilave edersem yeni çözeltim iki yüz mililitre olur. Bu durumda X buradan sıfır virgül bir molar gelecektir arkadaşlar. sıfır virgül bir molar olacak bunun yeni derişimi. Burası sıfır virgül bir molar. Burası sıfır virgül bir molar. Bu pil çalışmaz ki. Her şey aynı oldu. Gümüş, gümüş elektrot. Gümüş iyonları içeren çözelti, gümüş iyonları içeren çözelti sıfır virgül bir molar, sıfır virgül bir molar. Pil durur. Çalışmaz.
C şıkkına bakalım. İkinci kapta katı gümüş nitrat çözersek. Bakın burada sıfır virgül bir molarlık çözelti ilave ediyoruz. Onu buraya ekledim. Burada da katı olarak gümüş nitrat ilave ediyormuşuz ikinci kaba. Şimdi biz buraya katı olarak gümüş nitrat ilave edersek bu suyun içerisinde çözünecektir gümüş nitrat. Çözebilecek kadar zaten e, o durumda ekliyoruz. Yani doymamış çözeltisi olduğunu düşünüyoruz. Gümüş nitratı çözdüğü zaman ikinci kaptaki gümüş iyonlarının arttığını fark ederiz. Biz ikinci kaba katı gümüş nitrat ilave edersek orada bulunan gümüşlerde gümüş artı ve nitrat olarak iyonlarına ayrışacak ve bizim bu kapta bulunan çözeltimizin içerisindeki gümüş iyonlarının derişimini arttıracak. Gümüş iyonlarının derişimi artar. Peki sistem ne yapıyordu? Sistem tam zıttı hareket edecek. Sistem azaltmak isteyecektir. Azaltmak için ne tarafa gitsin? Bakıyorum sıfır virgül iki molarlık derişim bu tarafta. Bakın bizim şu anda aslında çalıştığımız kısım burada bu buraya denk gelmiş olabilir ama tepkimemiz de bu taraftadır. Biz sıfır virgül iki molarlık gümüş iyonlarını içeren çözeltinin çözeltideki gümüş iyonlarının arttığını söylüyoruz. Burası artıyormuş. Sen gümüş artı iyonlarının derişimini arttırırsan o zaman sistem bunu azaltmak isteyecek. Azaltmak için sağ kayacak. Sağ her zaman kazanıyordu. O zaman E pil artar diye söyleyeceğim. Tekrar ifade edeyim isterseniz bunu. Bakın ikinci kaba gümüş nitrat ilave ettim. Gümüş nitrat ilave ettikçe gümüş iyonlarının derişimi arttı. E bu durumda sıfır virgül iki molarlık gümüşün, burada da sıfır virgül bir molarlık var ama bizim e, gümüş iyonlarının derişimini arttığını söylediğimiz kısım burası. Gümüş iyonlarının derişimi artıyorsa sistem bunu azaltmak için sağ kayacak. Sağ kaydığında sağ her zaman kazanıyor. Pil potansiyeli o yüzden artıyor diye söyledik arkadaşlar. Bu videoda da derişim pillerini çalışmış olduk.